Herkese merhaba. Yeni koiler aldım. Sizlerle de paylaşayım istedim. Ee, aslında beğendiğiniz balıkları aldıktan sonra böyle bir havuzda çok da balığa ihtiyacınız olmuyor. Çünkü ürüyorlar. Çok fazla uygun ortam varsa, böyle bitkileriniz varsa. Ama bizim bir de kediciklerimiz var biliyorsunuz. Onların sayesinde bazen balık kayıplarımız oluyor. Ben de böyle mavişler bulmuşken dayanamadım. Onları aldım. Daha önceki videolarımda da söylemiş olabilirim. Ben biraz balık seçiminde ee, takım karakteristik özellikleri olsun istiyorum. Çünkü onlar balıkların isimleri oluyorlar. Kırmızı kafalı, sarı kuyruklu, turuncu benekli, parlak pullu. Dolayısıyla balıklarımı da öyle seçiyorum. Tabii dikkat etmek lazım. Çok e, sürekli de bir yerlerden havuza balık getiriyor olmak da güzel değil. Bir takım hastalıkları getirme riskiniz de oluyor. Bu arada size videoyu çekerken arkada pembe nilüfere gözüm ilişti. Ben eve yeni geldim. Demek ki akşam üzeri vakitler şu an. Saat yediye doğru geliyor. Güneş varken demek ki açtı o nilüferimiz, pembe renkli olan. Ben neredeysem bu kızımız da oraya geliyor. Meraklı. Tabii biz öyle yorumluyoruz meraklı diye. Halbuki o yemek bekliyor benden. Kafası turuncu, karnında sarı bir çizgisi var. Ana rengi mavi ve bir de beyaz ağırlığı var. Sağlıkla büyüsünler inşallah.
Eskiden bu kadar farklı alternatifler yoktu ama giderek Türkiye'de de çok ciddi üreticiler olmaya başladı. İthal cinsleri burada da üretmeye başladılar. Yani ben yaklaşık on beş yıldır e, havuzum var. iki senedir mavi koyum var. Son iki üç yıldır gerçekten çok renkli değişik cinsler ülkemizde de bulunur hale geldi. Bunun için mutluyuz. Bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.